Herkese merhabalar. Bugün sizlere sünger yöntemiyle artemia çıkarma sisteminden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi Scotch Brite'ımız var bir adet. Arka zımparalı tarafı çıkartılacak arkadaşlar. Çünkü ona bir ihtiyacımız yok. Artemia'yı buraya dökeceğiz. Burada ıslanan ve tuzu gören artemia yumuşayıp kabuğunu eritip dışarı çıkacak arkadaşlar. Ondan sonra alt kısımdan geçip suya karışması gerekiyor. O yüzden Scotch Brite'ımızın arka kısmını, zımparalı kısmını çıkartacağız. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi Scotch Brite'ımızı tamamıyla kaplayacak şekilde yüzeyini bir kabımız var. Ve görmüş olduğunuz gibi salamura tuz olarak geçiyor bu. Kaya tuzudur, iri kutu tuzudur. Şöyle göstereyim. Bundan lazım arkadaşlar. Ben bu tabi deniz tuzu bu arkadaşlar. Ben onu özel olarak alıyorum. Deniz tuzu kullanıyorum. Bunu bu şekilde hazırlayacağız sizlerle. Bu sistemin en güzel yöntemi nedir biliyor musunuz? Yani yaptığımızda, artemia çıkardığımızda yumurtalar burada kalıyor, suya karışmıyor. Artemialar buralarda, kenarlarda yapışıyor. Güneşi gördüğü yerde, yani ışığı gördüğü yerde artemia oraya doğru toplanır, orada birikir. Ben mesela artemia'yı toplayacağım zaman mesela bu kaptan hemen şu bölgeden bir ışık tutuyorum arkadaşlar. Işık hüzmesi veriyorum. Buradaki olan artemia da ışığı görüp buradan geliyor. Buradaki de buradan böyle gelip toplanıp burada öbek haline geliyorlar. Hortum yöntemiyle ağzıma çekerek arkadaşlar bir kabın içine tutuyorum bunların hepsini. Vereceğim akvaryumlara güzelce artemiaları dağıtıyorum arkadaşlar. Bu sistemin en güzel yöntemi bu. Yumurta karışmıyor. Yumurta burada kalıyor. Ve bir de ayrıyetten artemia alırken şimdi biliyorsunuz ki normal artemialar var. Yani mıknatıslı olmayanlar var. Bir de mıknatıslı olan artemialar var arkadaşlar. Ben mıknatıslı artemiadan kullanıyorum. Neden derseniz suda illaki artemia kalıyor. Yani bir şekilde süsseniz de bir şey yapsanız da birazcık karıştığını ben görüyorum. Ben mıknatıs yöntemini güzelce kabuklara çektirip saf bir şekilde artemia'yı balıklarıma veriyorum, yavru balıklarıma. Öteki türlü kabuklara da beraber gittiğinde yavrularımız dışkılarken bazen dışkılarında, yani bağırsaklarında kalabiliyor. Yani bu da kabızlığa neden olabiliyor. Karın şişliğine sebep olabiliyor. Yani her balık artemia yumurtasını hazmedemez. Genelde hiçbir balık hazmedemez, hatta öyle diyeyim. Direktman dışkıdan artemia'nın kabuğunla birlikte yumurtasını atar. O yüzden yumurtayı kaçırmamaya dikkat edelim artemialara verirken. Çünkü balıkların dışkılarında zaten artemiaların hani hazmedilmemiş şekilde atıldığını görürsünüz. Şimdi bir de şu püf noktayı vereceğim ben size arkadaşlar. Suyu koyarken Akvaryumumuzdan almış olduğumuz suyla beraber suyu koyalım. Yani ozmozdur, normal şebekedir. Yani mikrobun, yani bakterinin oluşmadığı sudan koymayalım arkadaşlar. Bu biraz daha işlemi geciktiriyor. Ve bir de çıkım oranını azaltıyor. Ben bunu denedim. Ozmozdan koyduğumuzda nereden baksanız %40, %50 kayıplara kadar kayıp verebiliyoruz. Yumurta çıkmıyor yani. Arıtıcı su kullanmasın hani kimse. Direktman gördüğünüz gibi şu tanktan ben şimdi buraya tasa su çekeceğim. Güzelce sizlerle beraber hazırlayacağız bu sistemimizi. Şöyle koyalım. Hep beraber sizlerle beraber. Bu arada arkadaşlar balıklarım yavru yapıyorlar. Bir de onları da size göstereyim. Hem içerik olsun bizlere de. Bakalım sizlerle beraber yavru görebilecek miyiz akvaryumumuzda? Şöyle bakalım burada var mı gösterebileceğim bir yavru. Şöyle kendime bir bakayım. Buradan göremedim. Bakalım burada var mı? Burada yok. Ben bunları tabii çekmeden önce, videoyu daha başlamadan önce ben balıkların yavrularını tabii topladım içlerinden. Burada da yok. Yani ben hani illaki kuluçkaya gerek yok arkadaşlar. Yavruluğa gerek yok. Buna da değinmişken. Ve bir de ayrıyetten yavruluklarımızın içlerine şöyle bitki saplarından, kopmuş bitki yapraklarından eklerseniz balıklarınızın hiçbir şekilde yavrularken yıpranmasında engel olmuş olursunuz. Ya, balıklar yıpranmaz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sakince duruyor içinde. Öteki türlü oradan oraya çarpar, buradan buraya zıplar. Balıklar stres yaparlar. Bakalım buraya bakalım. Burada bir şeyler var mı? Şöyle baktık. Hemen halihazırda yavru yok sanırsam burada da. Topladım zaten dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle ben hemen topladıklarımdan sizlere göstereyim o zaman. İlla ki yavru göstereceksek. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunlar da bugünün yarım saat içinde olan mahsullerimiz arkadaşlar. Albino Full Red Big Dorsal yavrularımız. Evet, bu da böyle bir görsel oldu arkadaşlar. Şimdi buradan suyumuzu çekiyoruz. Şöyle şuraya koyuyoruz. Bunların içinde tabii su mercimeği de var arkadaşlar benim akvaryumun içinde. O yüzden bunları ben ayıklayacağım. Şöyle. Suyu koyarken arkadaşlar süngerin üstüne de koyun. Çünkü güzelce suyu emsin. En çok bakterinin oluştuğu akvaryum çünkü bu akvaryum. Ben buradan alıyorum suyu genelde. Bir işlem yaparken artemia ile ilgili. Çok da güzel yumurtalar çıkıyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi suyumuzun seviyesine bakalım. Evet. Bir kere daha koyduk mu tamam olacak. Şimdi onunla da ilgili bir tüyo vereceğim. Bu işlemi yaparken. Ne kadar su koyacak, ne kadar şey yapacak. Hepsini ince ayrıntısına kadar anlatacağım arkadaşlar. Bakalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi çok, yani santimden daha aşağı bir su seviyesi kalıyor bak. Bakın. Şuradaki su seviyesini görüyor musunuz? Belki biraz daha yükseltilebilir hatta, öyle diyeyim ben size. Şöyle şuradan biraz daha alayım. Bunu buraya koyalım. Güzelce ben size net bir şekilde göstereceğim ben bunu. Evet, bunu buraya aldık. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptığımızda şimdi biraz daha koyalım. Heh. Tam seviye şu an geldi. Şöyle göstereyim. Sula bir seviye neredeyse aynı olacak. Şunu da şöyle süngerimizi bastırıp güzelce içindeki tüm havayı attırıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan bakalım bunu açabileceğim miyim? Yok, burada açamıyoruz. Bunu ben bir duraklatayım videoyu. Bunun kapağını açmam lazım çünkü. Evet, kapağımızı açtık güzelce. Şimdi bir çorba kaşığını görüyorsunuz arkadaşlar. Güzelce şöyle yanlara. Bunu bu şekilde yedirdik. Bir yarımlık daha alıyorum arkadaşlar. Evet, bunun da birazcını atıyorum hatta içine. Şimdi tuzumuzu da ekledik. Suyumuzu da güzelce ekledik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi yapmamız gereken işlem ne kalıyor? Artemia'mız kalıyor. Hemen şöyle göstereyim ben size artemia'mızı da. Şimdi yemlerimiz burada, çeşit çeşit bir sürü yemlerimiz var. Buradan artemia'mızı alıyoruz. Şöyle ben bir poşetini açayım onun. Evet arkadaşlar, poşetimizi de açtıktan sonra şöyle, benim de tabii bu işlemi yaparken görmem lazım. Sadece üst kısımlarına şöyle güzelce yaydırıyoruz arkadaşlar, bakın. Hani tam tabaka halinde değil. Yani silme şeklinde böyle hemen incecik yaydırıyoruz. Evet, bu kadar. Şimdi bu artemia nereden baksanız 2 gün boyunca hasat edilir arkadaşlar. Yapmış olduğumuz sadece işlem bu. 2 gün boyunca bu şekilde hasat edilir. Şimdi bir de şöyle bir şey diyorlar arkadaşlar. 24 saat diyorlar da bu benim artemialar ya hızlı çıkıyor ya da benim kullandığım tuzla alakası var arkadaşlar. Yani 13-14 saatte ben artemia'yı çıkartıyorum. Öyle diyeyim. Bir gün durmuyor hiçbir şekilde. Yani ben bu videoyu mesela şimdi kapatsam, yarın sabahleyin kalksam belki çıkmaz. Ama saat 3 gibi 4 gibi benim artemialar çıkmış olur arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Şimdi bu işlemi yaptık. Bununla kalmıyor.
Görmüş olduğunuz gibi birazcık şunun içinde su var. Şöyle suyu da yine yumurtaların üstüne şu şekilde gezdirmek yöntemiyle, suretiyle artemiaları hem üstten hem alttan da ıslatıyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde beklemeye aldığınızda tabi sizin kullanmış olduğunuz Artemia'nın kalitesiyle de alakalı 24 saatle 13-15 saat arasında Artemia'larımız çıkmış olacak arkadaşlar. Artemia'lar çıkar çıkmaz ilk 1 saat içerisinde, 2 saat içerisinde yaklaşık %90-%95 oranında protein içerirler arkadaşlar. Artemia'nın yüzdükçe kendi yumurta kesesinden beslenir Artemia'lar. Bu da Artemia'nın zaman geçtikçe her bir saatte, her 2 saatte bir protein değerlerinin düşmesine sebep olur. Çünkü Artemia yüzerken enerji harcıyor ve protein yakıyor. Kendi proteinlerinden yakıyor. Kendi besin kesesini harcıyor. Bu da besin değerlerini Artemia'mızın düşürüyor. Yani Artemia direktman çıkar çıkmaz erken şekilde balıklarımıza verildiğinde, bekletilmeden verildiğinde yani en güzel verimi bu şekilde alırız arkadaşlar. Bunu da size buradan paylaşayım. Daha başka videolarda, daha bilgi gerektiren videolarda ben sizlerle arkadaşlar yine video çekeceğim. Gerekli sorularınız olursa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı hobiler dilerim.